Bakanlar Kurulu bir Ocak iki bin on üçten geçerli olmak üzere yürürlüğe giren kamu kurum ve kuruluşlarındaki geçici mahiyetteki işleri yürütmek üzere geçici personel istihdamı ve bu personele ödenecek ücretler hakkındaki kararıyla özelleştirme uygulamalarının ardından işsiz kalıp tekrar kamuya dönen geçici personelin istihdam koşullarını düzenledi. Buna göre bu yıl geçici mahiyetteki işleri yürütmek üzere kamu kurum ve kuruluşlarında azami kırk yedi bin kişi istihdam edilecek ve bunların istihdam süresi on bir ay yirmi sekiz günü geçmeyecek. Bu karar uyarınca istihdam edilecek yükseköğretim mezunu geçici personele yirmi bir bin iki yüz elli, lise ve dengi okul mezunlarına on dokuz bin iki yüz yetmiş beş, ilköğretim mezunlarına on yedi bin iki yüz beş gösterge rakamının memur maaş katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutar kadar aylık brüt ücret ödenebilecek. Ödemeler görevin yapılmasına müteakip her ayın on beşinde yapılacak. Geçici personele bu ücretler dışında herhangi bir ödeme yapılmayacak. Sözleşmelerde bu yönde bir hüküm kullanılamayacak. Geçici personel istihdam edildiği sürece dışarıda kazanç getirici bir başka iş yapamayacak. Memurlar için suç sayılan fiil ve hareketler ile yaptırımlar geçici personel için de geçerli olacak. Karar uyarınca istihdam edilecek geçici personel için iki bin on ikideki vizeli mevcut tip sözleşme örnekleri yeni bir vize yapılmasına gerek kalmaksızın kullanılmaya devam edecek. Ancak bu karar uyarınca ilk defa geçici personel istihdam edecek olan kamu idarelerinin geçici personele ilişkin tip sözleşme örneklerini Maliye Bakanlığı'na vize ettirmeleri zorunlu olacak. Vize işlemi yapılmadan sözleşme yapılmayacak ve herhangi bir ödemede bulunulmayacak.